Kim doğum günü pastası yemek ister? İşte. Mutlu yıllar sevgili Teo. Mutlu yıllar. Ah! Şimdi hediye zamanı. Hazır mısın Teo? Tamam, hemen geliyorum bebekler. Uslu durun. Ah hayır. Sadece bir süreliğine gitmiştim.
Na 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 na.
Lulu, Teo bir köpek yavrusu değil. Teo, buraya gel. Tilly, sana kaç kere söyleyeceğim. Patlama yok. Pasta melekleri yok. Glo Pixies yardım edin.
Şimdi yavaş yavaş Pixie Plank'ten aşağı bakan papatyaya geçin.
Glo Pixies yardım edin.
Böyle çığlık atabilen tek bir kız var. Charlie!
Charlie! Ayakkabılarını giy.
Hızlıca bir şeyler içelim.
Gidip arkadaşlarımıza yardım edelim.
Gökkuşağı harika.
Gökkuşağı harika.
Ne oldu Charlie?
Hemen geliyorum.
Tek istediğim Theo'ya hayatındaki en iyi doğum gününü yaşatmaktı. Ama olana bak, her şey mahvoldu.
Neredeyse oldu sayılır.
Merak etme Charlie, parlak bir fikrim var.
Aa! Eh, benim sıram.
Her şeyi yeniden parlatalım.
Bunu bir kez daha deneyelim mi? Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sevgili Teo. Teo. Doğum günün kutlu olsun. Aman Teo, Tini'nin küplerine dikkat et. Lulu, sorun ne? Sarılmak mı istiyorsun? Şş, şş, şş. Geçti Lulu. Hemen döneceğim, tamam mı bebekler? Süper bir fikrim var. Bak işte böyle. Davul çalmayı seviyorsun Lulu. İşte bu Teo. Lulu, eşyalar fırlatılmaz. Ah, bu koku da ne? Ay, ah, siz bebekler bu kokuyu alıyor musunuz? İşte bu. Seni ağlatan kötü koku değil mi Lulu? Ha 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 ha. Daha iyi oldu mu? Şimdi ne var? Glo Pixies yardım!
Kim parlayan pizza ister?
Glo Pixies yardım!
Bu Charlie ve gerçekten yardımımıza ihtiyacı var gibi görünüyor. Hadi Glo Pixies, gidelim.
Parıltı Şov. Üzgünüm Pixies. Bombalama bir iniş oldu. Espriyi anladın mı ha? <laughs>
Yardım edin Glo Pixies. Lulu durmadan ağlıyor ve neyin yanlış olduğunu anlayamıyorum.
Oh, bu iğrenç bir koku.
Parlayan kelebekler aşkına bu kokuyu daha önce de almıştım. Amanın! Sanırım Lulu'nun bezini kontrol etmeliyiz.
Bebek bezi, doğru ya. İyi fikir Cici.
Hazır mısın?
Hazırım.
Amanın! Bugün çok daha kötü kokuyor Lulu.
Endişelenme Lulu. Her şeyi daha iyi hale getireceğiz. Glo Pixies, sihriniz yeniden günü kurtardı. Keşke sizin için yapabileceğim bir şey olsaydı.
Şey, belki bir şey vardır.
Yine ben, Charlie. Ama bu sefer kovamı kaybettim. Teo'nun kafasındaydı. Ama şimdi nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Tekrar izleyip bulmama yardım eder misin?
Hapçu!
Zavallı Lulu. Sürekli soğuk alıyorsun değil mi? Bakalım. Ateşin yok. Bence.
Hapçu!
Sadece kötü bir soğuk algınlığı. Ay bu çok hoş Tilly. Bak Lulu, Tilly sana en sevdiğin ayıcıkları getirmiş. Nefis bir çorbaya ne dersin Lulu? Seni daha iyi hissettireceğine eminim. Özel kupana koyacağım. Teo, Tilly, benim için Lulu'ya göz kulak olun.
Hapçu!
Ha?
İşte çorba geliyor. Lulu, Teo. Nereye gittiler Tili?
Hı? Hı?
Yukarı mı? Hangi yukarı? Glo Pixies yardım! Vay, hepimiz. Glo Pixies yardım!
Tokaları tut Glo Pixies. Yardıma ihtiyacı olan arkadaşlarımız var.
Charlie!
Bebekler!
Dikkat et! Hapşıracak!
Achoo!
Bir daha deneyelim olur mu? Kim biraz? Hmm. Glo Pixies sihirli çorbası ister. <laughs> Olamaz. Lulu'nun sıcaklığını termometre denen özel şeyle ölçtüğüm zamanı hatırlıyor musun? Şimdi bulamıyorum. Nereye koyduğumu hatırlıyor musun? Belki tekrar izlersek onu bulabiliriz. Hadi yapalım. Ah, üzgünüm bebekler. Çok üşüdüm. Bakın. Bu vantilatör olmasa sıcaktan ölürdük değil mi? Aa.
Baby Alive! Yeah!
Ha?
Olamaz!
Olamaz. Hayır, hayır, hayır.
Bu bebekleri serinletmenin ve neşelendirmenin bir yolunu bulmalıyım. Biliyorum. Kim lezzetli dondurmalar yapmak ister? Karpuzu seviyorsun değil mi Lulu? Şimdi püre haline getir. İşte böyle. Aferin bebekler. Bunları dondurucuya koyacağım ve zamanlayıcıyı ayarlayacağım. Aa, ne güzel. Grup kucaklaşması. Eyvah. S- sıkıştık mı? Glo Pixies yardım!
Sonunda bu sıcaktan biraz kurtulduk.
Evet, Charlie ve bebeklerin nasıl dayandıklarını merak ediyorum.
Glo Pixies yardım!
İşlerin pek iyi gittiğini söyleyemem. Hadi Glo Pixies, en havalı ışıltımızı yapma zamanı. Parılda!
Hemen yardıma geliyorum. Au. Ve sıkışıp kaldım.
Ortalığın haline bak.
Hmm, karpuz en sevdiğim.
Odaklan Cici. Önce Charlie ve bebekleri sıkıştıkları yerden kurtarmamız ve serinletmemiz gerekiyor. Peki?
Ay ay ay, kar tanesi şeyini yap. O çok güzel.
<laughs> Ha.
Sammy,
Ha, çok pardon. Şimdi hallediyorum.
Mükemmel zamanlama Glo Pixies.
Niçin mükemmel zamanlama?
Dondurmalar.
Oo, bak. Benimki bir donmuş çorap. Ne? Çok lezzetli.
Merhaba. Ben iyi arkadaşınız Charlie. Bana bir konuda yardım edebilir misiniz? Lulu küçük mendilini kaybetti. Onu gördünüz mü? Tekrar izleyin ve benim için mendili bulmaya çalışın, olur mu? Teşekkürler çocuklar.